Şirinim sonunda altı tane nur topu gibi yavru yapmış. Gece eve bir geldik, aynı böyle viyak viyak sesler geliyordu. Şirin toprağa kazıp kümesin altına onları güvenli bir yere doğurmuş. Ertesi gün hemen geldim, Şirin dışarıya çıkarttım bana kızmasın diye, ne olur ne olmaz. Şimdi bu minnakları bir çıkarıp görme ve sevme vakti. Aman Allah'ım, çok heyecanlıyım. Şirin bu aralar o kadar kıskançtı ki anlamıştık artık bugün yarın doğuracağını ve aynı Şirin'in kopyası çıktı. Şuna bak ya. Bakalım daha kaç tanesi Şirin'e benziyor, kaç tanesi de damat beye benziyor. Babama hemen verdim, al bir de sen bak dedim. Şuna bak, resmen Şirin'in kopyası. Bu da aynı babasına benziyor. Bu da Şirin'in kopyası. E bu babasına benzemiş aynı. Vay be, bugünleri de mi görecektik ya? Hadi bakalım şimdi beşinci de. Bu da aynı babasına benziyor. Evet, gördüğünüz gibi burada torunlarımı koluma diziyorum. Biz dört bekliyorduk ama tam tamına altı tane yapmış. Ya şunların güzelliğine bak Allah'ım, resmen bunlar bir tatlış. Sizi ben yerim ya, çok güzeller. İki köpeğimiz vardı, şimdi sekiz tane oldu. Bakalım hepsine nasıl bakacağız Allah'ım ya.